Herkese merhaba. Bugün sizlere özellikle son dönemlerde çok çok popülerlik kazanmış olan bir dolgudan bahsetmek istiyorum. Burun dolgusu. Genellikle rinoplasti olmak istemeyen, ameliyattan korkan ya da burnunda çok küçük problemleri olan hastalarımız için tercih ettiğimiz bir tedavi yöntemi burun dolgusu. Peki burun dolgusu nerelere yapılıyor? Biz genellikle burun dolgusunu burun ucunu yükseltmek için burun hemen tabanına, burnun uç kısmına ve özellikle profil görünümlerinde kemer oluşan hastalarda, kemer sahibi olan hastalarda bu kemerin kamufle edilmesinde kullanıyoruz. Ama bu demek değildir ki burun dolgusu rinoplastinin ya da burun ameliyatlarının alternatifidir. Burada tekrar vurgulamak istiyorum. Burun dolgusunu kullandığımız hasta grubu burnunda minimal problemleri olan ve bunun dolguyla kamufle edilebileceğini düşündüğümüz hastalardır. Eğer ki hastanın burnunda bir büyüklük şikayeti varsa bu hastalarımıza kesinlikle burun dolgusu uygulamıyoruz. Çünkü burun dolgusu aynı zamanda buruna bir miktar hacim veren bir uygulamadır. Eğer ki hastanın burnunda zaten bir büyüklük varsa bu takdirde uygulama sonrasında hastanın burnu normalden bir miktar daha büyük olacaktır. Bu nedenle bu hastalarımız için burun dolgusunu tercih etmiyoruz. Genellikle burun dolgusunda bir yıl süren burun dolgularını kullanıyoruz. Bu burun dolgusu bir yıl boyunca yavaş yavaş emilerek bir yılın sonunda burundan tamamen uzaklaştırılıyor. Hastamızın bir yıl sonrasında, yani uygulamanın birinci yılın sonunda tekrar bu burun dolgusunu yaptırmasında herhangi bir mahsuriyet yoktur. Rahatlıkla bu dolguyu tekrar uygulayabiliyor. Bu dolguyu uygulanmasında bir tekrar sınırı da yok. Yani hasta istediği sıklıkta bu dolguyu uygulatabilir. Burada önemli olan nokta benzer molekülleri olan dolguların uygulanması ve çok sık aralıklarla değil de dolgunun tamamen erimesinin beklenmesidir. Burun dolguları gerçekten çok kullanışlı, memnuniyet yüzdesi de çok yüksek olan uygulamalardır. Özellikle günübirlik uygulanır olması, yani hasta muayenehaneye geldi, dolgusunu yaptırdı, ertesinde hemen sosyal hayatına dönebilecek dolgulardır bunlar. Herhangi bir kısıtlamaya gerek duyulmaz. Çok fazla kızarıklık, morluk da oluşmaz. Çünkü sadece iğnenin girdiği yerlerde küçük kızarıklıklar oluşabilir. Burun derisi nispeten yüzün diğer bölgelerindeki derilere göre kalın olduğu için herhangi bir hata gösterme ihtimali çok azdır. Ve hasta uygulama sonunda oldukça memnun olarak kendi sosyal normal hayatına dönebilir. Özellikle ameliyattan korkan ve tekrar vurgulamak istiyorum, küçük problemleri olan, özellikle kemer problemleri olan hastalar için çok çok uygun bir seçenektir burun dolgusu. Bugünkü videomda size burun dolgusundan bahsettim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.